Evet, bugün Windows'ta yer alan disk temizleme nedir ve nasıl yapılır bunu göreceğiz. Disk temizleme, Windows Update'in dosyaları olsun, teslim iyileştirme dosyaları olsun, bilgisayarımızda geçici olarak programların depoladığı ufak belgeler olsun, bunları silmemize ve diskimize yer açmamıza yarayan bir araçtır. Bu aracı kullanmak için ilk olarak Windows'umuzun kurulu olduğu veya yedek diskimize geliyoruz ve sağ tıklıyoruz. Daha sonrasında özellikler diyoruz. Bu anlatımlarım hem Windows 10 hem Windows 11 için geçerlidir. Hatta önceki sürümlerde de yine aynı şekilde yapabilirsiniz. Şu anda Windows 11'den gösteriyorum ama önceki sürümlerde de aynı şekilde yapabilirsiniz. Özellikler dedikten sonra burada diski temizle butonu yer alıyor. Buna tıklıyoruz. Buna tıkladıktan sonra sistem dosyalarını temizle diye bir seçenek var. Buna da tıklıyoruz. Eğer buna tıklamazsak Windows Update dosyaları gibi bazı dosyaları silmemize izin vermez. Karşımıza bu pencere geliyor. Buradan silmek istediklerimizi seçebiliyoruz. Buradaki her şeyi seçebiliriz. Ben örnek olarak Windows Update'in güncelleme dosyalarını temizleyeceğim. Geçici internet dosyalarını temizleyeceğim. Microsoft Defender ile ilgili dosyaları temizleyeceğim. Geri dönüşüm kutusunda falan benim zaten bir şey yok. Geçici dosyaları da temizleyeceğim. Eğer bilgisayarın bunlar için ihtiyacı olan bir şey varsa zaten geri oluşturacaktır. Bu nedenle gönül rahatlığıyla buradaki her şeyi seçip silebilirsiniz. Silmek istediklerinizi seçtikten sonra tamama tıklıyoruz. Bize bir uyarı çıkıyor. Bütün dosyaları kalıcı olarak silmek istediğiniz emin misiniz diyor. Dosyaları sil diyoruz ve bekliyoruz. Bu işlem biraz sürebiliyor. Evet, işlem bu kadar. Şu anda işlemimiz tamamlandı. Bilgisayarımızı kaldığımız yerden kullanmaya devam edebiliriz.